Hayatın Kalbinden Sözler. Doktor Mustafa Bahadıroğlu.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, önce sözlerime Allahu Teala Hazretlerine hamdü senalar ederek ve onun sevgili peygamberi, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline ve ashabına salatü selam ederek başlarım. Aziz kardeşlerim, bugünkü sohbetimize bir menkıbeyle başlayalım. Müslim bin Yesar adındaki bir Allah dostu Basra camilerinden birisinde namaz kılıyordu. Bu esnada her nasıl olduysa bir direk onun arka tarafında yıkılıverdi ve caminin kubbesi çöktü. Bu büyük gürültüyü duyan cemaat hemen camiye koştular. Bir de baktılar ki orada bu zat bir direk gibi namaz kılıyor. Selam verdikten sonra ona geçmiş olsun dediler. Onların bu sözlerine şaşkınlıkla bakan Müslim bin Yesar Hazretleri şu soruyu tevcih etti. Dedi ki ne oldu ki? Niye geçmiş olsun diyorsunuz? Cemaat Müslim bin Yesar Hazretlerine sordu. Dediler ki fark etmedin mi? Burada bir direk yıkıldı, kubbe çöktü, bunca hadise oldu. Yani sen hiç bunu fark etmedin mi? Diye sorunca ne zaman yıkıldı diye sordu. Gerçekten de fark etmemişti. Yani koskoca direğin yıkılıp caminin kubbesinin çökmesini bu Allah dostu fark etmemişti. Dediler ki az kalsın bu cami üzerine yıkılacaktı. Nasıl fark etmesin dediler. Bunun üzerine benim bundan haberim yok dedi. Değerli kardeşlerim, işte Allah dostlarının namazı böyledir. Huşuyla kılarlar onlar. Gafleti kalplerinden silmek, yok etmek için ellerinden gelen gayret ile Rabbine iltica ederek Rabbinin huzurunda durduğunun şuurunda olarak namaz kılarlar. Cenab-ı Rabbül Alemin bizlere de inşallah böyle namaz kılmayı nasip eylesin.
Namazın gerçek bir zikir, yalvarış ve dua yerine geçmesi, yani hakiki bir namaz olabilmesi için onun gafletsiz kılınması gerekir kardeşlerim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu dilerse gafletle kılınan bir namazı da borçtan düşürür. Fakat böyle bir namaz ile istenilen manevi fayda elde edilmez ve insanı böyle bir namaz kötülüklerden de alıkoymaz. Oysa ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu namazın mümini kötülüklerden alıkoyacağını beyan ediyor. Buyuruyor ki inne salate tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz ki namaz mümini her türlü kötülükten, aklın, dinin, örfün batıl saydığı, kötü gördüğü her türlü fuhşiyattan alıkoyar. Öyleyse bazı insanları kötülükten niye alıkoymuyor? Demek ki o namazı gafletle kıldığından dolayı, namazı namaz olarak kılmadığından dolayı alıkoymuyor. Bir hadisi şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar ki, nice namaz kılanlar var ki onların namazdan nasibi yorgunluk ve zahmetten başka bir şey değildir buyuruyor. Nesai'de geçen bir hadis-i şerifte. O bakımdan ancak akıl erdirerek, yani aklı başka yerde değilken kılınan namaz arzu edilen faydayı temin eder. Sarhoşlarla ilgili olan ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyuruyor ki, Ya eyyühellezine amenu la takrabus salate ve entum sükara hatta ta'lemu ma tekulun. Sadakallahu azim. Ey iman edenler! Siz sarhoş iken ne dediğinizi, yani ne okuduğunuzu bilinceye kadar namaza yaklaşmayın buyuruyor. Demek ki aklınız başınıza gelinceye kadar, ayılıncaya kadar o sarhoşluktan, madem ki böyle bir haram işlemişsiniz, büyük bir günah işlemişsiniz, bir cürüm işlemişsiniz, ancak bundan dolayı da namazınızı terk etmeyin. Yine aklınız başınıza geldiği zaman namazınızı kaçırmayın. Fakat ne dediğinizi bilinceye kadar, yani tam manasıyla ayılıp kendinize gelinceye kadar namaza yaklaşmayın. Demek ki sarhoş iken durum böyleyse, sarhoş olmayanlar için de, yani sadece gaflet sarhoşluğuyla namaz kılanlar için de aynı şeyin geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Ne dediğimizin farkında olmak, ne dediğimizi bilecek halde olmak, yani gafletsiz namaz kılmak. Namazı şuurlu olarak kılmanın birinci yolu, kalpten masivayı, yani Allahu Teala Hazretlerinden başka şeyleri temizlemektir.
Bunun da yolu daha önceki sohbetlerimizde de belirttiğimiz gibi zikirdir değerli kardeşlerim. Zikir olmadan kalbi tahliye edip Allah Celle Celaluhu'nun muhabbetini kazanmak çok zordur. Bu batini şartlara riayet ettikten sonra ayrıca zahiri şartlar var ki daha önceki sohbetlerde onları belirtmiştik. Bunları yaptıktan sonra ana hatlarıyla şu hususlara da dikkat etmek gerekir. Birincisi, abdest alırken kalben işlenen günahlara istiğfar etmelidir. Hangi uzvumuzu yıkıyorsak kalbimizden Ya Rabbi ben bu uzvumla yaptığım günahlara pişman oldum, nadim oldum, bundan dolayı istiğfar ediyorum, beni affet diye içimizden Cenab-ı Hakk'a yalvararak o abdesti almak çok faydalıdır, çok menfaatlidir. İkincisi, ezan okunurken bunu sanki İsrafil Aleyhisselam'ın bir suru gibi din gününün sahibi Allah'ın huzuruna davet olarak algılamalı, cemaate giderken de böyle manevi bir heybet ve mesuliyetle gitmelidir. Ezan okunuyor, sanki İsrafil Aleyhisselam sura üfledi ve mahşer yerinde toplanmak üzere gidiyoruz. Camiye giderken bu edayla gitmeli, cemaate giderken bu düşünceyle gitmeli. Çok fayda verir yani. Üçüncüsü, istikbali kıble ile manen karşısına Kabe'yi almalıdır. Sanki Kabe-i Muazzama'nın karşısındaymış gibi, onun karşısında Cenab-ı Hakk'a Celle Celaluhu kulluk ediyor, namaz kılıyormuş gibi bir manevi halin, bir ruh halinin içine girmelidir. Dördüncüsü, kıyamda Allah'ın huzurunda durduğunu bilmeli, başını tevazuyla hafifçe eğmeli, sual cevap için hazır olmalıdır. Yani sanki orada Cenab-ı Hakk'a Celle Celaluhu bir hesap verecek. Bütün bir ömrün, geçirdiği bir ömrün hesabını vermek üzere Rabbinin divanına durdu. Böyle bir ruh haliyle girmeli. Niyet ederken Allah'ın azabından korkmalı, onun mükafatını ummalı, mükemmel bir namaza niyet etmelidir. Yani bir taraftan Cenab-ı Hakk'ın Celle Celaluhu azabından korkarken bir taraftan da onun rahmetinden ümit var olmalı. Yani bir mümin beynel havf ve reca olmalı. Korkuyla ümit arasında olmalı. Her ikisi de mutlaka bulunmalı. Altıncısı, tekbir esnasında Allahu Ekber, Allah her şeyden büyüktür derken kalbimiz dilimizi yalanlamamalıdır.
Dünya ve bütün zevklerinin Cenab-ı Hakk'ın emirleri yanında bir hiç mesabesinde olduğunu idrak etmelidir. Aslında nefis ve şeytanın emirlerine uyan bir kimsenin Allahu Ekber sözü samimi değildir. Bu bakımdan hiç değilse tekbir esnasında bundan sonra nefis ve şeytana değil Allah'a itaate azmetmelidir. Hatem-i Esam Hazretlerinden rivayet olunduğuna göre kendisinden namazı soruldu. Dedi ki, vakit yaklaşınca güzelce abdestimi alır, namazımı kılacağım yere gider, orada oturur, aklımı başıma alır, sonra namaz için ayağa kalkarım. Kabe'yi iki kaşımın arasına, Sırat köprüsünü ayaklarımın altına, cenneti sağıma, cehennemi soluma alır, Azrail Aleyhisselam'ı da arkamda kabul eder ve bu namazı ömrümün son namazı diyerek kabul eder, korkuyla ümit arasında alemlerin Rabbinin huzuruna durur, tahkik ile tekbirimi alır, ağır ağır ve manasını düşünerek Kur'an okurum. Tevazu ile rükû eder, huşu ile secdeye kapanırım. Sağ ayağımı diker, sol ayağımı yatırır, üzerine otururum. Yani teşehhütte. Namazımı ihlas ile kılarım. Ondan sonra da yine kabul olup olmadığını bilemem. Korkusunu hep içimde saklarım diye cevap vermiştir. Evet, müminin böyle bir haleti ruhiye ile namaza durması, o namazı huşu ile kılmasına sebebiyet verir. Bütün bir namaz esnasında huşu sağlamak, kamil olmayan zatlar için zordur. Öyleyse helake gitmemek için elinden geldiği kadar huşuğa azmetmeli, hiç değilse bir bölümünde bunu sağlamalıdır. Yani namazın tamamında muvaffak olamıyorsa bir mümin, hiç değilse bir cüzünde, bir parçasında huşuğu sağlamaya gayret etmelidir. Huşuğun en lüzumlu yeri de iftitah tekbiridir, başlangıç tekbiridir. Bunu da yapamayanlar hakkında İmam Gazali Hazretleri Kaddesallahu aleyhi durumlarının tehlikeli olduğunu haber vermektedir. Yani kılmış olduğu namazlarından bir menfaat görememe, manevi bir fayda görememe gibi bir durumla karşı karşıya kalabileceklerini söylemişlerdir. Ama yine de Cenab-ı Hak'tan Celle Celaluhu umulur ki hiç namaz kılmayan bir kimseyle şeklen dahi olsa namaz kılan bir kimse arasında fark vardır.
Bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyuruyor. Kim ki zerre kadar bir iyilik yapsa Allah-u Teala Hazretleri onu görür, onun karşılığını verir. Kim de zerre kadar bir şer işlese Cenab-ı Hak onu da görür, onun da karşılığını verir buyuruyor. Değerli kardeşlerim, namaz kılan her mümin önce namazda okuyacağı sure ve duaları düzgün telaffuz edebilecek Kur'an ilmini ve usulüne uygun bir şekilde eda etmeye yarayan fıkıh bilgilerini muhakkak öğrenmelidir. Bu kadın erkek herkese farzdır. Sonra imkan nispetinde namazda sıklıkla okuduğu surelerin manalarını öğrenmeye gayret etmelidir. Hususan günde en az 40 defa okuduğumuz Fatiha suresinin manasını ayet ayet bilmeliyiz. Yani Arapça bilmiyorsak bile okumak suretiyle ezberlemeliyiz, öğrenmeliyiz. Tefekkür açısından bu önemlidir. Muhterem kardeşlerim, namazın içinde dikkat edilecek hususları da kısaca şöylece sıralayabiliriz. Birincisi, yalnız okuduğumuz Kur'an ayetlerini düşünmeli, ne dediğimizi bilmeliyiz. Yani mesela diyelim ki, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim diyorsak, Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğimizin farkında olmalıyız. İkincisi, okuduğumuz ayetlerin manalarını düşünüp anlamaya çalışmalıyız. Hiç değilse Fatiha suresinin veya İhlas suresi gibi, Kevser suresi gibi böyle kısa surelerin, teşehhütte tahiyyat duasının manalarını öğrenmemiz bu bakımdan çok önemlidir. Üçüncüsü, Allahu Teala'nın muhabbetini hissetmeli, onun heybetinden de korkmalıdır. Bir taraftan Cenab-ı Hakk'a karşı Celle Celaluhu muhabbet hissederken, bir taraftan da onun azametinden korku içerisinde olmalıyız. Dördüncüsü, rahmetinden ümit var olmalıyız. Günahlarımızın affedilip inşallah kurtulacağımızı düşünmeliyiz. Cenab-ı Hakk'ın rahmetini talep etmeliyiz, istemeliyiz ve bundan ümit var olmalıyız. Allah-u Teala Hazretleri kişinin zannı üzeredir buyuruyor bir hadis-i kutsi'de. Ben kulumun zannı üzereyim buyuruyor. Biz Cenab-ı Hakk'ı Celle Celaluhu Rahman ve Rahim olarak biliyoruz. Kerem sahibi olarak biliyoruz. Mağfiret sahibi olarak biliyoruz. Dolayısıyla hatalarımızın affedileceğine, kusurlarımızın, günahlarımızın üstü örtüleceğine iman ediyoruz.
Beşincisi, hata ve kusurlarımızı hatırlayınca bunca günahla Rabbimizin huzuruna çıktığımızdan dolayı bir utanç içerisinde olmalıyız. Mahcubiyet içerisinde olmalıyız. Bundan dolayı haya etmeliyiz. Altıncısı, rükû ve secdeye gidince kibrimizi boğmalı, her gidişte tekbir getirirken kalben af ve mağfiret dilemeliyiz. Sübhane Rabbiyel Azim derken Rabbimizin azametini bir kere daha idrak etmeliyiz. Semi'allahu limen hamide derken de Allah kendine şükredene icabet eder demiş oluyoruz. Böylece onun rahmetini ummalıyız. Tahiyyatta Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem selam verirken, yani Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü derken onun da daha mükemmel bir şekilde bize selam vereceğine inanmalıyız. Sonra kendimize ve bütün salihlere de selam verdiğimizi, buna mukabil bütün salihlerin sayısınca Allahu Teala Hazretlerinin bize selam vereceğini, yani rahmet edeceğini düşünmeliyiz. Sağımıza solumuza selam verirken orada bulunan cemaate, bizimle birlikte safları dolduran meleklere ve ruhaniyetiyle orada hazır olan mübarek zatlara da selama niyet etmeliyiz. Yani onların sağımızda ve solumuzda bulundukları şuuru içerisinde, aynı mecliste onlarla birlikte bulunduğumuzun şuuru içerisinde selam verirken onlara da selama niyet etmeliyiz içimizden. Bu ibadeti Allah-u Teala'nın Celle Celaluhu fazlıyla yapmaya muvaffak olduğumuzu düşünerek ona şükretmeli, belki de kıldığımız namazın, bu namazın son namaz olduğu endişesini taşımalı, namazlarımızdaki gizli ve açık kusurlarımızdan dolayı istiğfar etmeliyiz. Yani mesela her namazdan sonra 25 kere estağfurullah demek bu bakımdan çok önemlidir. Demiş oluyoruz ki Ya Rabbi, ben bu namazı senin emrettiğin şekilde kılmaya muvaffak olamadım. Hata ve kusurlarımla birlikte kıldım. Gaflet ettim. Beni gafletimden ve namaz esnasında işlemiş olduğum hatalarımdan dolayı muahaze etme.
Namazımı tam olarak say, beni af buyur demiş oluyoruz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu cümlemizi gafletin her türlüsünden muhafaza buyursun. Onun bizden dilediği gibi namaz kılmaya muvaffak eylesin. Cümlemizden rızasını tahsil etmeyi müyesser eylesin inşallah Teala. Hepiniz hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz sevgili dinleyicilerim.
Hayatın Kalbinden Sözler. Doktor Mustafa Bahadıroğlu.